Selamünaleyküm. Arkadaşlar 3 gün önceki, bugün 4 güne yaklaşıyor. Böldüğüm arı. Şu arıdan böldüm, buraya çokça koydum. Anası orada. Daha önce yayınladım ben bunu. Arkadaşlar lütfen bak, bilmeyen arkadaşlar için ya da yeni başlayan arkadaşlar için ben bildiğimi sizlere öneriyorum. Şimdi 3 gün, 4. gün bunların ilk kapanan memeleri varsa onları keseceğim. Besleme yaptım, onlara bakacağız. Yemiş mi yememiş mi beslemeyi bol yapacağız. Arı bölmesi böyle oluyor. 2 çıta, 3 çıta oraya koydum. 6-7 çıta buraya koymuştum. Bakacağız kaç çıta koymuşuz. İçindeki bugünkü kapalı memeleri keseceğim. Yeni yumurtalardan ana yapması lazım. İlk memeleri kesmezseniz analar iyi çıkmaz. Benim bildiklerim böyle. Bismillah. 2, 4, 6 çıta. Arkadaşlar bak. O gün poşette yaptığım şerbeti böyle üzerine atıyorsun. Bak. Poşetleri bitirmişler. Şerbeti yemişler. Hiç arı zayiatı yok. Arı ölmez. Genelde ben az kalmıştı bunda. Genelde ben şerbeti poşetlerle veriyorum böyle. Bak poşetleri. O gün yayınladım geçen gün. Şimdi de verdim, bitirmişler. Kek de verdim. Bak keki de yiyorlar buradan. Şimdi memelerine bakacağım. Kapalı memelerini kıracağım. Kapalı memeleri bozmazsak bu üçüncü günü geçti. Dördüncü güne geliyor. Evet arkadaşlar bak bunlar kapanmamış. Bunlar normal olacak analar. Bunlar gerçek analar. Eğer kapanmışlarsa kapanmışları bozacağım.